Söylüyor kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Duyuyormuş.
Oradan İsmail abi yancılık yapıyor bak, içersin.
Oğlum bana bak böyle anlaşmadık kardeşim bak. O adam sen yanında içeceksin dedin.
Ebom ne diyorsun söyle bakayım.
Hayır sen şey yapacak e, onu goril Faruk içsin oğlum. Bizim Eray içemez. Oğlum onun midesini ataklar geçiriyor. Vallahi bak yanında elinde kalır boğulur çocuk ha.
Midye.
Midyesinde ne amına
Midye kim amına koyayım. Lan bir tane içer ya.
Oğlum atak geçiriyor lan gerizekalı.
Bir tane lan.
Boru girdi bu gerizekalı. Eray kötü oğlum.
Bir tane içemez mi ya Ebom?
Bizi aradın. Ebo'yu aradın.
Kardeşim midesi kötü bu elemanın.
Ben de sana kardeşim geldi.
Evet.
Gel
Ben içme koyayım ya.
Abi En kötü ölür ya.
Benim
Yok oğlum içmesin ya.
Vallahi billahi bak ben yaşamak istiyorum.
tamam, Tamam beni geç, beni geç. Bu kadar seni seven insan iç diyor. İçmez misin onları?
Hala iç yazıyorlar bu arada.
Aha duyara girdi.
Kardeşim bak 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 yine duyar. Oğlum YouTube lan burası. Burası insan. Kendine gel.
Ebo yardım et.
Faruk.
Bak bu kadar insan kaç kişi var şu an yayında göremiyorum amına.
Bak orada yazıyor.
Nerede?
on dört bin yazıyor.
Bak on dört bin insan sana iç yazıyor.
Ya chat bak içersen vallahi bak o yayın yapamam. Ben biliyorum ben atak geçireceğim. Midem bulanacak benim ya.
Bak bir tane içme yazan yok amına koyayım. Hepsi
Abi o, ya sence yazan var mı? Ya? Sence yazan var mı ya? Bak korkudan şuradayım bak. Şöyle, şöyle sarıldım amına koyayım ya.
Bak hiçbir şey olmayacak yemin ederim.
Bu arada
Abi kusarsan ban yeriz, dikkat et de yani.
Evet. Öyle bir.
Baksana herkes iç yazıyorlar bak.
Başlıyor son yayın yapıyorum.
Son
Son yayın.
İçme kardeşim içme içme.
İçmeyin kardeş.
İçmeyin kardeşim. Ben babanız Odin konuşuyorum.
Aa,
Yapmayın böyle bir şey.
Şöyle bir şey var. Ben kusarsam ban yerim. Sen kusmuyorsun değil mi? Bir şey yasak bu. Şakasız.
Tamam.
Kusmazsın değil mi?
Yok kusmam.
Ben kusarsam ne yapacağız?
Kaçarsın yan odaya.
Şu an senin gittiğin YouTuber'larda biri içti mi?
Ee, bak sana yemin ederim.
Bak, de, tamam.
Bak bak yemin ederim. Herkese kayıt dışı sordum.
Tamam.
Kimse kabul etmedi tamam mı? Ben de senin taşşaklarına güvenerek yayınını basarak yayında sormak istedim aslında.
Bak bir de gaz veriyor ya.
Ben bilmiyorum işte.
Oğlum zaten kimsenin haberi yok şu an. Gel arkadaşlar bu arada haberleri yoktu. Ben ne dedim biliyor musun? Ben dedim ki ben geleceğim ben içeceğim dedim. E tabi sonra yayını basınca amına koyayım siz iç dersiniz böyle tabi. <laughs> Bak.
Ya bir tane dene en kötü tükürürsün ya.
Eray, bir tane, bir tane kırma kanka bir tane ya.
Eray ağzına tamam ağzına koy tükürürsün biraderim sen onu yaparsın.
Eksperans deneyim. Ha?
Ama-
Kardeşim bak Eray hakkını helal et. Bu yanına gelip de içeceğim abi diyordu. Ben içireceğim demiyordu yani. Ben böyle konuşmadı yani benim yanımda.
Tut bakayım.
Ağzına kırsana.
İçiyor.
Yani sen tut bunu ben
Ağzıma
Şak şak gömmüş bir de amına.
Tamam.
Ne kusar var ya ne kusar.
Şimdi var ya iki vapur mu?
Ha okey.
Tam yumurta kokuyor işte.
İstiyorsan kendi bardağından iç.
Hayır ondan dolayı değil, yumurta kokuyor işte o sıkıntı.
Yo bu patlayınca öyle oluyor. İstiyorsan kendi bardağından.
Kanka sen benim ağzıma kırsana direkt.
O çok kötü olur. Kabuğu mabuğu gelir direkt tükürürsün.
Ağzıma kırsana ne çırpsın bir de omlet yapsın ama.
Tükürmeyeceğimi mi düşünüyorsun?
Emir izledin mi o videoyu?
<laughs> Tükürmekle şartlarsan tükürürsün.
Evet evet.
Hı? İstiyorsan kendi bardağında iç.
Tamam dur getireceğim. Bir de bu bardak büyük, oradan gelir ben midem ölürüm ya. Ya sen bizi
Kuş da kendi kendine bardak getiriyor.
Yarrağı yedi, içemeyecek amına koyayım.
Lan içirme içirme amına koyayım.
Oğlum Faruk hani kendini içecektin kardeşim?
İsteyen varsa arkadaşlar.
Ne?
Hani kendini içecektin kardeşim?
Abi aslanın inne artık çöktük.
Ebo Hayat, Ebo senin hayatını sikeyim.
Bana böyle mi dedi? Amına kodumun çocuğu benim ağzımı açtırma Eray. Bana dedi ki abi ben yanına gelip içeceğim dedi. İçireceğim demedi. İçireceğim dese ben giderdim. Bir tane torbacının evinin şeyini verdim, adresini verdim. Gitsinler bıçaklasın orada.
Kanka ben normalde ne biliyordum biliyor musun?
Yumurta yani.
Ne?
Ebo ee, dedi ya yarın geliyor işte. Ben büyük ihtimalle harbiden ya aşağıda buluşuruz dedim ya da kapının önünde sen bana atarsın amına koyayım gidersin zannettim.
Tamam.
Adam geldi içeceğim amına koyayım silah zoruyla tutuyor beni orada ya.
Bu arada arkadaşlar e, yayında gözükmüyor şu an, arkada yirmi kişi var.
Kanka bir kişi var ama. Ya ne yalan söylüyor. Bir kişi var orada video çekiyor şöyle. Porno kaseti gibi amına koyayım. Ver kanka ver.
Dur bakayım.
Ama o kıramıyor, ben haberin olsun. Biraz Kabuk, kabuklarını koyuyor içine.
Yok kırıyorum kırıyorum. Kabuk var mı? Kontrol et. İlk önce bir kokla, hemen içme. Kendini bir alıştır.
Lan koklarsa içemez.
Kokmuyor.
Koklarsa içemez amına
Bak sana taktik vereyim. Sarıyı patlatmadan hüpletmeye çalış. Bir tane daha atayım bak, bu daha kötü oluyor. Fazla içince daha hiç anlamıyorsun.
Kanka ben zaten kusacağım.
Ya bak kusmayacaksın ya.
Sen şöyle tut bunu.
Bak sen kendini şartlıyorsun şu an.
Eline falan gel. Ama onu göstermememiz lazım. Ben direkt koşacağım. Bana açsanız abi. Bana şöyle bir açın. Ben oradan.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bak. Beni bir dinle, içeceksin. Şu an kendini sadece içmeye şartla.
Su gibi düşün ya.
Ya ben seksen beş tane içtim yani.
Sen abi.
Anasının amıymış seksen beş tane.
Yapıyorum.
Bir tane mi? Bak bir tane içme. Benim hatırıma. Ha? bir tane daha kırayım.
Kanka bak, Kanka bir tane zaten zor.
Ya bak. Bu kız otuz tane içti. En azından bir yüzde onunu iç. Üç tane iç. Ha?
Siz peki niye ikiniz yapıyorsunuz bunu?
Challenge.
Bu arada, Ha, ya bu arada ben gelmeyecektim normalde.
Hanginiz kazanır mı?
Dedi, hayır bana şunu dedi, ben içer mi içmez mi sence dedi.
Zorla sok.
Ben dedim ya erkek, erkekse içer dedim yani.
Beğendi.
Bana fotoğrafını gösterdi.
Ama niye cinsiyetçilik yapıyorsunuz ki siz yani?
Hayır, içer dedim. Ben bile içiyorsam.
Oğlum adamın laf geldi Eray, iç lan.
Falan diyor bak.
Ha?
Cinsiyetçilik yapıyor. Cinsiyetçilik yapıyor.
Ya kardeşim bu da canımı sıkmasın. Koleyi satın kardeşim benim. İçecekse içsin ya kardeşim.
Ya bu ne ama iki tane daha atayım ne ya? Bu köfte mi bu amına koyayım?
Bir tane daha bak. Vallahi pişman olmayacaksın. Ha?
Yok ben böyle iyiyim.
İyi tamam. Ama, ama bak tükürme gerçekten. Ya tüküreceksin ama sen.
Hadi Eray'ım yaparsın.
Sizin YouTube'un Özür dilerim ama.
Vur şart.
Ya bir şey diyeceğim. Bu olmadı ki.
Ne yaptı işte gitti hemen la.
Şat attı orospu çocuğu. Yumurtayı şat attı, kusmaya gitti.
Yutamadı değil mi onu?
Bir şey söyleyeceğim, yutmadı bile.
Bak ne Ne yaptı biliyor musun?
Ağzına aldı geri.
Böyle yaptı direkt gitti amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. En azından yani.
Ama çok şartladı kendini kusacağım diye.
Her şey diyecek.
Psikolojik olarak.
Şu an.
Bak şey İçmeye çalıştım yani.
Ama tadı kötü hızlıca.
Sen niye her gün çiğ yumurta içiyormuş gibi konuşuyorsun ya, tadı kötü falan.
Abi nasıl içeyim kanka? Çok kötü kıvamı oğlum.
İçtim.
Her gün.
Gibi değil mi?
Bir kere.
Sperm gibi
Ya sen bir de omlet yapıyorsun. Sen hala bunu niye çekiyorsun kanka? O şey yapmıştın ya bir kere. Bunu yapsana Ver.
Peki sana bir info vereyim mi? Sabah kahvaltıda omlet yerken bunu içtim.
Ciddi misin?
Evet.
Manyak mısın sen?
Evet.
Şimdi sen o zaman üç tane değil on tane içeceksin.
İçeceğim zaten. on tane iç.
Tamam, hadi.
Ya bana seksen beş tane içmişim diyor ki on tane içeceksin amına koyayım.
Gel kıralım sana.
Gel.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Biz şeyiz artık alışmışız, hadi gel kıralım sana falan modundayız.
Sen tut, ben kıracağım, kendim içeceğim tamam mı?
tutuyorum.
Kıvam var ya o kadar kötü ki.
Bence sen sadece psikolojik tamamen.
Psikolojik değil kanka, vallahi kötü bir şey bu. Haberin olsun.
<laughs> Eyvallah ya, seksen beş tane içtikten sonra söylüyor.
seksen beşte durduran ne oldu sorsana.
Ne?
Ana.
Eray, Eray kadın da içsin kanka. Eray kadın da içsin kanka.
O kadın, kadın içsin.
Kadın da içsin ne demek ya?
Kadın, kadın da içecek.
O kadın da içecek.
Onlar konuşuyor, sen devam et.
Oğlum bu çocuk benimle nasıl aynı yaşta amına?
Biraz şaşırdım.
Niye ki?
Sen çok büyük duruyorsun. Ya büyük duruyorsun değil mi? Hani böyle bir yirmi üç yirmi dört.
Amına koyayım.
Abi yaşanmışlıklar ya.
Ne yaşanmış? doksan tane yumurta yedin, yaşanmışlık mı oldu kanka?
Ben bunu sildim.
Yaşanmışlıktan değil ya. Kalıbı çok fazla.
Midem bulandı izlerken ya.
Kanka onu öyle yaparken dökersin, dikkat et.
Kaç tane içti?
üç tane içti.
üç tane mi içti?
<laughs> Yine senden fazla içti yani.
Ama içişim çok değişik.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Abi challenge.
Ya. Ya biz de Twitch'te yapıyoruz kanka. Böyle şeyler yapmıyoruz ama.
Siz ne yapıyorsunuz daha çok?
Biz geçen yenildik işte dün Mertcanlara.
Ne yaptın?
Böyle maç yaptık işte.
Ceza neydi?
Ceza anlatırım sana sonra onlara.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ben konuk olduğum bütün kanallardaki cezaları normal yedim biliyor musun?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen kaç oldu? beş oldu ya.
altı galiba.
beş beş.
beş altı.
Biz çok alıştığımız için.
iki dört iki dört altı oldu. on, on,
Kanka Faruk onu içecek de ben izleyebilir miyim bilmiyorum ya.
Kanka benim evimde sen omlet yapma, o şey yapıyordun ya, böyle atıyordum böyle. <laughs> Bir anda şimdi.
Ne olur onu yapsam.
Omlet.
Kanka yani bir şey olmaz ama yapma bence yani, yayındayım daha, daha yeni açtım.
Ne oynayacaksınız?
Kanka biz G T A gideceğiz.
Ha, G T A şekli diyorsun.
Oradan Friday gideceğiz.
İlayda sen de iç yazıyorlar da ben içtim zaten arkadaşlar. Benim bitti. O defterler kapandı.
üç tane içmiş.
Hı.
Ben-
Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz mu oldu?
At bir tane daha at.
Bitmiyor amına koyayım ya.
At.
Kanka onu nasıl içecek ya?
Videonun sonunda.
O ne aga?
Mide yok oğlum. Goril Faruk'ta mide yok.
Eray onu içsin.
Yalnız sana bir şey
Goril Faruk sana gelsin oğlum.
Benim evimin osurma da kanka.
Ben şu an buradan Evet, bak yandan uzaklaştım şu an.
Ben, ben zaten hazırım şu.
Kadrajdan çıktım direkt.
Oğlum çok ya bu on tane.
Yapacak bize ne abi?
baksana.
Bana gelip içirmeyi biliyorsun.
Aa.
Çok kötü.
Çok kötü.
Bir karış, karıştırsa mıydınız bir, bir
Bekle mi çektin
Sakız abi, vereceğim sana.
karıştırıp mı yapsaydınız?
Ne işe yarıyor?
Yani daha Olmaz mı?
Sarısını patlatmadan içiyor bak.
Yani deneyeceğiz bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tekte mi içecek acaba?
Evet, hazır mısınız?
Eray uyar kusmasın aman diyeyim.
Yok yok kusmam. En kötü şey olur. Lüp olur yani.
İnşallah. Buraya- Hadi devam.
Ön, en kötü Eray'ın suratına.
Bence şöyle yanlamalı iç kanka tam gözüksün.
Şöyle mi?
Ama kameradan çıkmaz.
Böyle mi?
Şöyle iç.
Okey.
Evet. Bir, iki.
Çok heyecanlı.
Dur o öyle değil. Üçten geriye sana.
Niye kanka?
Benim şeyim o.
Ha YouTube tamam. Üç, iki, bir.
Şimdi.
Oğlum top top Ananı avradını.
Lan top top gidiyor.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ben
Oraya ama bu ne oğlum? Hepsini içti ama.
Amına soktumun yaratığı seni. Helal olsun oğlum. Aferin oğlum.
ben bu adama inanılmaz saygı duyuyorum.
Aferin oğlum Goril Faruk. Helal.
İnanılmaz saygı duyuyorum.
Çok kötü.
İyisin Faruk'um. İyisin.
Bu yumurtanın sana yararı var mı şu an yüz tane yumurtanın?
Abi işte.
Hiçbir sike yaramıyor.
Oğlum sanki bana girmiş gibi yumurtalar öyle bir hissediyorum ki.
Sen bir de kendine böyle manyaklık yapıyorsun ha.
Ya bak şöyle düşündüm. Türkiye'de kimse yumurta içmemiş. Ben yapayım ne olacak?
yüz tane.
Ya ben
Diyen de yok ki amına koyayım. Yapma diyen de yok ki.
Ben dedim.
gelsin benimle kol içsin. Günde ben on beş litre içiyorum.
Ne zaman dedi biliyor musun?
Sabah içmiş gelmiş yanıma bana diyor ki seninle bir yemek çekeceğiz falan. Bir geldi yumurta önüme falan. Dedim ne?
Eray bir tane soda versene teklesin Eray.
Pişman oldum birazcık şu an.
Niye?
Kanka daha adam akıllı bir buluşuyoruz.
Orospu çocuğu sen de Ordu.
Yumurtayla geldim ama.
Oğlum belki kurgu ilk defa canlı yayında açmış olacak.
Arkadaşlar, ben yumurtayla geldim. Nasıl?
Güzel güzel ama. Oğlum bu adam benden nasıl ki... Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak ben, ben o kadar obezim ki şu an.
Kaç kilosun?
Senden daha kilolu duruyorum.
Kaç kilosun? Obez değilsin. Kaç kilosun?
Ben yüz varımdır.
Chat yazsanıza bir. Adamsınız.
Ben de yüzdüm.
Tamam obez değilsin.
Harbi mi diyorsun ya? Vücut aynı mı?
Yan dön.
Şöyle bak bakayım ya. Biraz daha- İyiyim değil mi?
Yok abi iyisin. Bak sana bir söyleyeyim. Bir spora başla iki aya. Arkadaşlar bu arada ben yakaladım bir etkinlikte tamam mı? Dedim ki ben seni spora başlatacağım başlatacağım. Yok. Yok istemiyor.
Hmm, başlar başlar.
Ne başlayacağım spora?
İsmail abi bence biz seninle alsak kolundan tutsak.
Aa dur. Sana soda vereyim.
Kolundan tutsak.
Kardeşim ben kaç kere onu spora götürdüm. Bel fıtığından hastaneye götürdüm ardından ya. Yok öyle bir şey. Valla çocukta fıtık var.
Evden aşağı inmiyor o kadar şey geç.
Bir kilo kaldırıyor ardından antrenmanın ortasında ölüyor direkt.
Amına koyayım bana o yumurtayı içirdin.
Ha.
Şimdi bir tane
Kaldırdığı dürümler daha ağır.
Tamam okey.
Ah.
Bu ne? Şey mi? Su mu?
Soda.
Çete patladım oğlum.
Ben su- su niyetine içiyorum ama
Tamam iç. Bey pazarı yok kanka, ne yapayım?
Okey, içiyorum.
Tamam.
üç.
Seni motive ediyorum kanka.
Sizin yayınlar böyle mi oluyor amına koyayım?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Motive ediyorum seni, hadi.
Ya ben sana arkamı dönemem ama. Sen buraya gel, sen buraya gel.
Tamam, tamam, hadi. Tamam tamam buraya ben.
Ha, okey tamam.
Ben bu odadan çıkayım ben biliyor musun?
Elma var mı?
Helal olsun. Adama helal olsun.
Bu ne oğlum ya?
Sana biraz daha getireyim mi?
Yok.
Faruk abinin kız versiyonu var mıdır?
Niye?
Yani yumurtaya kalsın.
Ya ne diyorsun? Ne diyorsun?
Abi değil o zaman. Ne yapıyorsan yap. Zaten sıçtın anasını <laughs> yayını zaten. Gel. Kanka bu oraya doğru geğirme de. Mikrofona ağzımı getiriyorum ya.
Pardon.
Ne? O ne?
Faruk. Faruk kulaklığa yaklaş.
Pardon.
Afiyet olsun.
Ben zirvede bırakayım.
Ben de geleyim mi?
Sana gelsin oğlum.
Çok teşekkür ederim. Buraya gelip bana yumurta yedirdiğin için.
Bir dahakine güzel bir şey yedireceğim bak söz.
Kanka o ne demek ya bir dahakine bir şey. Tamam öyle yapalım o zaman. Tamam yapalım onu.
Bak ne istersen. bak yemin ederim.
Tamam bir Bak ne istersen ama.
Ne istersen.
Ne istersen. Tamam.
Vallahi ne istersen. İsmail abi de gelsin.
Tamam gelsin o da.
Tamam. Ne ne seviyorsun?
Tamam.
Tüm ekip, tüm ekip.
Ben konuşuruz.
Ne yiyelim? Bak, şimdi söylesinler.
Konuşuruz. Ne? Nusret'e gidelim seninle.
Diyet.
Ama her şey senden.
Nusret.
İskender.
Tamam.
İskender yiyelim kardeşim.
Ya ne İskender'i? Amına kodumun ebosu. Nus Nusret'e gidelim işte.
Tamam.
Bak evine gelir amına koyarım şimdi senin.
Bak, küfür ediyor Tamam küfür özür dile benden, ben de senden dileyim.
Kardeşim İskender çekti canım şu an. Hayır dilemiyorum.
Ben de dilemiyorum.
Bir tane daha yumurta yedirsen ona Goril Faruk.
Siktir git.
Ne diyor?
Boynunu kapana alın orospu çocuğunun bir tane daha yumurta yedirin kardeşim ona.
<laughs> Tamam Nusret mi? Okey.
Tamam Nusret'e gideceğiz.
Tamam ne zaman istersen.
Tamam.
De ki şu gün Nusret'e gidiyoruz. Ben işim varsa iptal ediyorum geliyorum.
Tamam.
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 Ama hesapları ödeyecek söyle bak götürmek hesapları da ödesin.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar
Hesapları sen ödeyeceksin Faruk.
Görüşürüz.
amacımız rahatsızlık.
Sen niye bunu iPhone kamerasıyla çekiyorsun lan?
Daha iyi.
Oğlum karı kızı bırakın şimdi kardeşim benim.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi tamam, Arkadaşlar amacımız rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil.
Gelin hesabı ödeyeceğiniz mi bana onu söyle.
Ee,
Ne oldu Nova Prospekt oldun amına koyayım ya. Ciddi köye gidelim buradan seninle gel.
Yayınına aldığın için teşekkürler abi. Evine aldığın için teşekkürler. Ama bir dahakini bak telafi.